Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz tohumlarımızı ekelim. Yazalım şuraya hemen. Tohum. Aha, bir sürü tohum çıktı. Bir sıra şundan, bir sıra bundan, bir sıra şundan, bir sıra da bundan. Böyle ekeriz. Hepsinden olsun yani. Üzerine basıyor ya. Evimize girdi. Neyse bir koy. Ya koy, ne yapıyorsun? Oh be. Sonunda şimdi bize çapa lazım. Yazalım. Çapa neredeydi? Heh, burada. Ben tabii pro olduğum için bunu alıyorum. Aslında pro değilim. Şimdi koyalım. İkincisini böyle. Oldu mu? Oldu. Üçüncüsünü şöyle. Dördüncüsünü de böyle. Tam oldu. Neyse. Uzatmadan evimize geçelim. Evimiz villa olacağı için demir parmaklık lazım. Destek olsun. Evet. Demir parmaklığımızı aldık. Bize ne lazım? Evin etrafı ne olsun? Bu kuarstan hazırlandığı için kuvars. Evet, kuvars çıktı. Başka bir şey daha lazım sanki. Ha, evin altı. Tuğla. Çıkar ya. Evi yarım basamak yapmayacağım. Nedenini sorarsanız ben de bilmiyorum. Arkadaşlar size komut söyleyeyim. Gece oldu bu oyunda. Time set de yazın. Yani gündüz oluyor. Ama time set noon yazınca ise ne oluyor söyleyeyim mi? Öğlen oluyor. Tabi arkasına da siz şundan ekleyin. Time set de yazmak bence daha iyi.
Gönder. Bakın, gördünüz mü? Şimdi gündüz oldu. Ve evi yapmaya başlıyoruz. Evimiz lüks villa olmalı arkadaşlar. Çünkü bu evi ben yapıyorum. Kapı tarzı nasıl olsun? Böyle olsa iyi ya. Tamam. Evimizi yapalım hızlıca. Bence bu bölümde bitecek. Siz evi artık nasıl, evin içine nasıl yapmak istiyorsanız yani o size bağlı tam olarak. Ben bayağı bir tasarım yapacağım. Demir parmaklığı nerede kullanacaksın abi diyor sorarsanız, evet, şurada kullanacağım. Hatta böyle olmasın, şuradan olsun yani. Güzel ya. Evin dışına olsun. Bence evin dışına. Süper oldu. Süper süper. Güzel yapıyoruz ya. Evi yere sarkıtalım ki bayağı bir iyi olsun. Koyduk. Evet. Şöyle. Vay. Yapıyormuşum ya. Ben bunu nereden öğrendiğimi bilmiyorum ama video çekince prolaştım ha. Evin üstüne güzel tasarım da yapabiliriz arkadaşlar. Zenginler ocak da yapar. Zenginlerinki ocaktır. Falan filan işte, konuşamadım. Bakalım. Tabii ki de elmastan olmayacak. Oha lan, nasıl gözüküyor? Vallahi ben biliyorum bu işi.
Ben yerler kuvars olmayacaktı. Yerleri bundan yapacağım. Zenginlerin yeri tabii ki de her zaman böyle olur. Ya zenginler ocaka daha lüks diyor ya. Bence de daha lüks. Zenginlerin evinde her zaman şu olur. Bu böyle de duruyor. Belki bir şey yaparız. Evimiz çok güzel olmaya başladı arkadaşlar. Yani bir şey, artık bir şekli var, eskisi gibi değil. Ben eve bir şey yapmak istiyorum. Eve bir şey yapacağım az sonra. Ne yapacağım diye sorarsanız çok mantıklı bir şey olacak. Tabii ki de masa yapacağım. Böyle koyduk bunu. Su lazım. Su alalım. Haydi be. Ne oluyor? Neyse. Arkadaşlar yapın, çok güzel olacak. Su şişesi lazım bana. Su kovası mı dökeyim? Ya su kovası dökeceğiz arkadaşlar. Farklı su. Ne bu? Ha, su şişesi. Sonunda ya. Ya fırlat lazım. Bu evet. Ah, söndü. Vay be. Oturmak için nasıl olacak? Tabii ki de merdiven. Merdivenlerden şunu alın arkadaşlar. Bu daha iyi gözüküyor. Ne bileyim ya. Bir güzel duruyor bu. Hatta ben bir kişi olduğum için şöyle yapacağım. Tabii ki de öyle durmayacak. Böyle. Oldu. Tarlamıza da artık dar yerden geçeceğiz. Ne yapalım? Yuh, 9 dakika geçti. Tuğlamızı geri alalım. Tuğla neredesin?
Ne oluyor lan? Hiçbir şey değil arkadaşlar. Bizim eve saldırmazlar. Size hiç saldırmazlar. Ev galiba 3 bölümlük olacak. Yani anlatamayacağım galiba. Evet. Güzel gidiyor. Kaç blok olmuş burası? Bir dakika, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'luk olmuş bura. Burasının kaçını yapmışız? 1, 2, 3. Tamam. 9 blok genişletmek lazım. 3 bloğunu yaptık. 6 blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam kare oldu. Yani dedim ben 3 bölümlük olacak dedim. İsterseniz yani yorumlara şaka amaçla yazacaksınız ki demediniz. Yorumlarda inşallah kavga çıkmaz çünkü herkes böyle. Ben YouTuber'ım ama kendi videolarımı izlemiyorum. Başkasının videosunu izliyorum. Zaten benim ne videom var ki yani, sildim yüklüyorum. Bayağı bir video vardı be abimin kanalında. Zaten bu abimin kanalı da arkadaşlar. Yani ne yapalım? Sakın yorumlar neden abinin kanalını çaldın yazmayın. Çünkü kanal çalmayı bilmiyorum. Ya bu endermenleri gıcık oluyorum. Dedemden kalma Minecraft videomda sizinle beraber hani güzel geliştirmeler yaptığım yerden olmuştu söyleyeyim mi? Canlılar denemiştim. Enderman de konuştum. Enderman ile Enderman'ı karşılaştırmıştım. Enderman'le saldırdı ya. Delirdi işte bizim Enderman. Zar zor öldürdü. Böyle tutan gibi bir iki vuruş yapıyor. Ama uçuyor gidiyor yani. Çok kötü halde. Ha, bir tohumumuz büyümüş. 12 dakika geçti. Arkadaşlar şimdi bana vakti kısa geldi de. Ama siz bakınca saygın olun. Gerçek hayat. Arkadaşlar size tavsiye vereyim. Gerçek hayatta 1 dakika 2 saat.
Öyle sanki. Hani ben ders yazacağım diyorum. Annem söylüyor ki bir dakikaya bitecek. Bir dakika geçti. Sanki bir saat geçiyor ya. O kadar fazla yani. Farklı desenlerle bir şeyler yapıyorum. Ben YouTuber olduğum için buraya abone ol yazmayacağım tabii ki de. Çünkü dünyamın ismi abone ol. Zaten ben size söylemeden siz yapıyorsunuz. Siz videoyu eğlenin, izleyip beğenirseniz de ne yaparsanız yapın. Yani like atacak mısınız? Abone mi olacaksınız? Ne bileyim işte. Bence like daha iyi ya arkadaşlar. Like YouTube güncelleme getirdi. Kanalımızın olduğu yerde eskiden izlediğimiz videoları yazıp görmek oluyor. Ondan sonra bakacağımız videodan çıktık ve tekrar arıyorsak oraya bakıp hemen bulabiliriz. Like atıp hemen hemen videomuzu izleyebiliriz. Ama abonelikte sadece bir şey var. Abone oluyor. Sonra adamın kanalına gidiyor, 2 saat ara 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 ara. Yani arada bir hızlı da geliyor da orasını karıştırmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda 14 dakika geçti demiştim 3 bölümümüzü. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bay bay.